Evet. Çamaşır makineniz çamaşırları yıkarken yanık kokusu geliyorsa, çamaşırlar iyi yıkanmıyorsa, çamaşırlarınız çamaşır makinesi suyu ısıtmıyorsa ve çamaşır makinesi eğer prizi yakmışsa ve şalter attırıyorsa bilin ki arızası büyüktür. Hemen servis çağırmanız gerekir.
Rezistansı kireç kaplıyor. Isıtmıyor. Isıtmadığı için de bana kızamazsın. Ben söylüyorum. Makinem bozuk diye.
Çamaşır makinesinin sahibi hiç kireç sökücü kullanmamış. O yüzden rezistansın hali bu. Şimdi çamaşır makinemizin arızası neydi? Çamaşırları yıkarken koku geliyordu. Yanık kokusu. Acaba motordan mı diye düşünmüştük. Bu şekilde böyle kireç bağlamış. Çamaşırlar yanık kokusu şeklinde çıkıyordu. İyi yıkamıyordu. Çamaşırlar priz at, elektrik priz yanmıştı. Daha sonra şalter atıyordu sık sık.
Koku giderek artıyordu.
Daha sonra koku giderek artıyordu. Gel, servis geldi.
Söktü.
Evet, bu şekilde
Bize kızdı.
servis geldi. E, söktü, rezistans patlamış arkadaşlar. Suyu ısıtmıyor. Rezistansın hali bu. Ee, çok fazla kireç var dedi. Evet, dediği gibi de çok fazla kireç var. Ee, sık sık kireç sökücü kullanmamız gerekiyormuş. Yapmanız gereken, çamaşır makinesinde hissettiğiniz en ufak arızada daha büyük bir arızaya dönüşmeden servisi aramak ve e, çamaşır makinenizin sık sık kullanıyorsanız, çok kullanıyorsanız garantisini uzatmayı da ihmal etmeyin. Kireç sökücüler kullanmayı ihmal etmeyin arada.
Ucuz deterjanları kullanmasınlar. Ne oldu bilmiyorum.
Çok ucuz deterjanları kullanmayın. Ne olduğunu bilmediğiniz deterjanları kullanmayın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Çamaşırlarınız eğer yanık kokusu, çamaşır yıkarken yanık kokusu çamaşırlarda oluyorsa bilin ki arıza rezistanstandır. Aklınızda olsun. Teşekkürler, iyi günler.